Yeryüzüne bir bak. Göklerin sonsuzluğuna, denizlerin derinliğine, dağların ihtişamına göz gezdir. Gecenin karanlığını delen yıldızlara, sabahı müjdeleyen güneşe, toprağı yarıp çıkan filize dikkat et. Her biri Allah'ın sonsuz kudretinin ve eşsiz sanatının bir tezahürüdür. Senin kalbinin atışı, ciğerlerinin soluk alışı bile onun kudretiyle mümkündür. Bir damla sudan seni yaratan, karanlık rahimde seni şekillendiren, sana göz verip ışığı gösteren, akıl verip düşünmeyi öğreten O'dur. Öyleyse O'na karşı sevgi duymamak mümkün mü? O seni senden daha iyi bilir, senden daha çok sever. Günah işlediğinde tövbe kapısını açık tutan, çaresiz kaldığında dualarına icabet eden, bir lokma rızkını bile ihmal etmeyen Rabbin seni hiç unutur mu? İşte Allah'ın kudreti böyledir. Ne eksilir, ne yorulur, ne de aciz kalır. Göklerin ve yerin orduları O'nun emrindedir. Gözle göremediğin atomlardan, semaları süsleyen galaksilere kadar her şey O'nun tasarrufundadır. Onu tanıyan, Onu seven bir kalp asla kaybolmaz. Ona güvenen asla yolda kalmaz. Onu seven gerçek sevgiyi bulmuş demektir. Sen de kalbini O'nun sevgisiyle doldur. Çünkü en büyük huzur O'na olan sevgide gizlidir.